Günümüz iş dünyasında Excel bilmek artık bir ayrıcalık değil, bir zorunluluk. Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları olarak temel, orta ve ileri seviye Excel eğitimlerimizle sizi hem kişisel hem de profesyonel anlamda bir adım öne taşıyoruz. Eğitimlerimiz hem online hem de yüz yüze olmak üzere iki ayrı modelde sunulmaktadır. Böylece zaman ve mekan engeli olmadan size en uygun şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Temel seviye eğitimimizde hücre yapıları, formüller ve temel grafiklerle Excel'e sağlam bir giriş yapacaksınız. Orta seviye eğitimde veri analizi, filtreleme, koşullu biçimlendirme ve gelişmiş formül mantığı gibi profesyonel teknikleri öğreniyorsunuz. İleri seviye eğitimimizde ise pivot table'lar, makrolar ve VBA ile Excel'in tüm gücünü keşfedeceksiniz. Her seviyenin sonunda resmi ve geçerli bir sertifika alarak özgeçmişinize güçlü bir değer katacaksınız. Eğitim boyunca alanında uzman eğitmenlerle birebir etkileşim kurabilir, sorularınızı doğrudan iletebilirsiniz. Ayrıca size özel sunduğumuz kariyer danışmanlığı, CV hazırlama desteği ve iş staj yönlendirmeleriyle sadece öğrenmekle kalmayacak, iş hayatına da hazırlanacaksınız. Excel bilmek, sizi sıradanlıktan kurtarıp profesyonelliğe taşıyacak. Şimdi harekete geçin ve Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları ile geleceğinizi verilerle şekillendirin.